Sevgili dostlarım, bugün on sekiz Ocak iki bin yirmi beş Cumartesi. Hemen Akçay'ın kordonun önünden denizden fışkıran bir artezyen suyu var. Yazın bu su kurur. Sebebi yeraltı sularının azalmasıyla alakalıdır. Şu anda ise Akçay'a yeterince yağmur, Kaz Dağları'na kar yağdığı için bu artezyen suyumuz artık fışkırıyor. Ne zamana kadar? Haziran, Temmuz'a kadar hep fışkırır. Artık nasıl diyeyim, Ağustos'un sonu, Eylül'ün başı gibi yeraltı suları iyice çekildiği için o zaman kurur. Denize yüzenler bilirler, gelirler bu sulardan, tatlı sudan, menba suyudur, içerler. Ee, bu örnek olarak belediye bunu çıkarmış. Çünkü Kaz Dağları'ndan, e, yer altından böyle, e, binlerce damar vardır Akçay'ın sularına karışan denizine. Biraz Akçay'ın suyu soğuk derler. Soğuk olmasının sebeplerinden birisi de yer altındaki bu gözelerdir. Kaynayan damarların gözeleri. Ben İbrahim Yılmaz Akçay'dan hepinize selam ve sevgiler sevgili dostlar.